Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Ve bir şey oldu.
Hadi gireyim bakayım.
Bir dakika arkadaşlar, ben bu sıkıntıyı bir halledeyim. Evet arkadaşlar, sonunda yaptım.
Hadi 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 üstlerinize gireyim bakayım.
Ay, daha doğrusu sıkıntıyı hallettim.
Hadi üstlerinize
Halledemedim daha doğrusu arkadaşlar. Şey yaptım arkadaşlar, neydi? Bir şekilde yapamadım.
gideceğiz.
Sıkıntıyı halledemedim bir dakika. Telefon aslında donmuş.
Hadi gideceğiz ki.
Telefon donduğu yüzden arkadaşlar pek bir şey halledemedim. Bayağı hızlıyız. Allah'ım lütfen turuncu renk kullanılmasın. Onu ben almak istiyorum ya. Ya hadi artık başlatın şu oyunu. Start start start. Arkadaşlar şu oyun açılsın. Ondan sonra arkadaşlar videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, Gravity çıktı ya bana.
Baba sen neyi bekliyorsun?
Anne sen neyi bekliyorsun diyor babam.
Yani.
Anne sen, baba sen neyi bekliyorsun diyor.
Evet arkadaşlar, buradan gidelim bir. Ee, arkadaşlar şu elektrik yerinde
Bir şeyler bekledik ama işte olmadı.
Olmaz.
elektrik ya of, şuradan bir kere açmasanız ya.
Hadi.
Sen görürsün, seni vereceğim mahkemeye.
Sürekli açılıyor arkadaşlar ya.
Hadi gidiyoruz hadi hadi size gireyim
Hep buna basıyorlar ya.
Öyle
başınızı. Ya ne acele ediyor?
eve bakmadığından,
Gideceğiz.
Ya koy benim, ver üstümü.
bakmadığından,
Git o üstümü al bunu.
Neye bakmadığından?
eve
Ver benimkini de
Ya,
bakmadığından, bana
ver.
al
Evin neyine bakmıyorum?
bakmadığından, hakkıma, yani hakkında iftira attığından dava
şunları git Emir yerine koysana abicim.
Ver bende kalsın.
açtığından,
Evin neyine bakmıyorum
Hayır artık al bunu yerine koy abicim.
Ama gideceğiz.
dedim.
Acele et.
sorumsuz olduğundan, bir evli gibi davranmadığından,
Tamam şimdi değil. Onu yere yerine koy.
Ama bu kalsın.
Ben bekar gibi mi davranıyorum? Öyle mi görüyorsun?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. iki saniye ve bir. Evet, o üç, altı, dokuz kişi var oyunda.
cahil gibi davrandığından,
Arkadaşlar ben skip vote'yi basacağım.
Cahilim he mi?
Şimdi değil ama.
Ben hiçbir şey demem hoca. Sen öyle diyorsan öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle devam ki.
bekliyorum zaten.
dört kişi oy vermedi ya. Şu bombom arkadaşlar. Değil de şu, şu benim dikkatimi çekiyor.
Salaklarının ve Erdem'in evden rahatsız ediyorum.
Hot Teenage. Oy.
O çocukların o çocuğu bana
Arkadaşlar dikkatim o çekiyor dedim arkadaşlar. O adam o git.
konuştuğum kelimeler ve evin sırrını gidip anlatmak.
O, o adım gitti. Evet arkadaşlar.
Anlat bakalım onlar sen ne kadar yanıyor.
Was not any poster.
Kim kime, kime ne anlattım?
Ben, ben şimdi hiç sevmediğim şeyleri yapıyorum.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Evin sırrıymış. Ne dedim ben?
Ha o iki, o ikiden.
Ne söyledim şimdiye kadar?
Bunu temizliyoruz.
Evin sırrını alakalı.
Şunları alıyoruz, attık. Bunu da atalım.
İşkence oldu.
Bunu da atalım. Attık.
Neyse bugün ben sana hiç bu konulara girme. Konuşacağım bir şey yok seninle.
Evet arkadaşlar, yürü gidelim.
Beni sinir etme hoca. Ben evin sırrını gidip de birilerine bir şey söylemedim, tamam mı?
Sen Erdem kim de Erdem'i konuşuyorsun? Sen Erdem kim?
Neyi?
Ne yapacağız?
Sonuçta o günü burada gördü her şeyi.
Gördü her şeyi.
Admin. Admin mi?
Sen de beni kötüleyecek misin? Benim ne tarafım kötü?
Evet, sen daha senin hakkında hiç olumlu iyi bir şey söylemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, alıyoruz. Of ya, of.
Ben hiç kötü insan mıyım?
İyi insan da değilsin yani. Çok da kötüleme demiyorum da iyi de değilsin.
Bom bom mu? Bom basmış ya. Of.
Kendini düşüren insansın.
Arkadaşlar şu bomba var ya, sürekli bence bir şey karıştırıyor ama şu benim dikkatimi çekiyor. Şu Black Panther diyor ya. Benim çok dikkatimi çekiyor ama.
Ben kendimi düşünüyorum.
Black Panther biraz dikkatimi çekti arkadaşlar. Bayağı çekti hem de.
Ben bir şey demiyorum.
Evet arkadaşlar.
Kötülemek istiyorsan kötüleyebilirsin. Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar. Black Panther. Ay, Black Panther'mış. <coughs> Arkadaşlar biraz daha hastayım. Biraz hastayım arkadaşlar. Üşüttüm. Daha doğrusu üşütmüşüm arkadaşlar. Biraz hastayım, o yüzden e, geçmiş olsunuzu bekliyorum. Oh arkadaşlar ya, bir saat bekliyoruz. Sinirim bozuluyor.
Sekiz,
Lots mos. Lots mos. Arkadaşlar hep Among Us'ta şöyle şeyler var. Oy verirken bazıları hep çıkıyor.
on altı, on yedi,
Ben mi gideceğim?
on yirmi, altı, beş, dört, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, bir, dört.
Hayır. Arkadaşlar ben o siyahlıyı siyahlı
Bir de diyorsun ya kira.
Beyler, beyler sağımda solumda her tarafta adam var. Dikkat edin.
Arkadaşlar gerçekten eminmişim. Arkadaşlar ne yaptıysam hepsi doğru çıktı.
Bu kayanın iki tarafında geldi, geldi, geldi. Alın önümdekini alın.
Hepsi doğru çıktı arkadaşlar.
Abi alın bak tek kişi.
Gerçekten hepsi doğru çıktı. O siyahlı adam arkadaşlar katil çıktı. Doğru tahmin etmişim.
Abi dört, dört numara ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar üç tane imposter acaba halletmişler midir?
Abi iki kişi.
üç üç. Şunlardan bir tanesine gideceğim.
Bomban yok mu ya bomba? At ağacın dibine.
üç gidelim. üç kişiymiş zaten. Şimdi dört kişi olduk. Arkadaşlar merak etmeyin, birazdan ben gelince arkadaşlar hep geliyorlar. Hop arkadaşlar arkadaşlar ben bilgi camiasından gördüm.
Abi bir kişi üçümüzü de aldı ya. Böyle bir şey yok ya.
Turuncu yapınca arkadaşlar e, katil olma seviyeniz daha çok artıyormuş. Öyle duydum bilgi camiasında. İhtimallere göre yani.
Abi bir numaraya... Hayır, bir numaraya attığında alman lazımdı sen onu ya.
Vay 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 ya, arabaya bak arabaya.
Aynı anda basmadınız.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Of. Hadi be. Hadi katil katil arkadaşlar. Ya kravatı mi? Bir kişi imposter.
Tamam. Tamam kardeşim, senle birbirinize sıkarken dört numara orada yardımcı olmadı sana.
Arkadaşlar şu kırmızılı katil geliyor bana ya. Çok korkuyorum şu.
Ha, gelip atmadı yani.
Ne haber abi?
Bekledi.
Arkadaşlar bir kişi bulmam gerek. Kaç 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 gelecek şimdi.
Evet.
Arkadaşlar beni öldürecek gibi his var içimde. Bastık.
Tamam. Hadi.
Gel lan bakayım. Hayır hayır arkadaşlar. Mavili beni öldürecek. Hayır hayır.
Tabii sinir etme bak yani.
Ne?
Ya ay hayır, ölmek istemiyorum arkadaş.
Ne sinir ben ne yaptım size? Hayır, ne dedim ben size?
Arkadaşlar kırmızılı katil. Arkadaşlar red katil şu an. Çünkü arkadaşlar bana saldırmadı ve evet red katil. Yes işte arkadaşlar doğru bilmişim.
Diyor.
Böyle oldu.
Ben arabayı tamir ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Sürün oğlum, o koltuk altlarına sürün, tamam. Tamam sürün. Paspas olur. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, neyse arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar başka içerik bulamadım. O yüzden de sadece bu videoyu çekebildim. Kanalıma abone, bildirim açmayı unutmayın. Ee, daha bir şey diyemeyeceğim. Bay bay.